Merhaba arkadaşlar, hepiniz Pepi'nin hastanesine hoş geldiniz. Herkese çok güzel hediyeler var bugün. Çok eğleneceğiz.
Oh yeah!
Oo, döküldü bakın hediyeler. <gasps> Bunda ne var? Şunu çok merak ediyorum. Açıl, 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 açıl. Açıl. <gasps> Noel Baba kostümü mü bu? Ay çok yakıştı sana. Bunda ne var? Açıl, açıl, açıl. <gasps> Bundaki ne böyle? Bir dakika durun. Ya çok komik oldu. Çok komik oldu arkadaşlar. Bununla koşsun. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kimlere giydirelim? Sana giydirelim mesela. Çok yakışacağını düşünüyorum. Bunda ne var? Aa, çok yakıştı. Geyik kostümü var. Ayağına giyeceksin hayatım. Seni de geyik yaptık. Başka, başka, başka. Aa, başka hediye yok bu katta. Yukarı kata bakacağım arkada. Ya da alt kata gidelim önce. Burada da bir tanecik hediye var. <gasps> Bu kadın kostümü ve çok güzel bir kadın kostümü. Oo, bu da kadın kostümü. Ay çok beğendim. Çok beğendim. Sana giydireceğim. Sen prenses gibi bir kızsın zaten. Sana çok yakışacağını düşünüyorum. <gasps> Bakar mısınız? İnanılmaz güzel olmadı mı? Gelen bir erkekmiş. Sen geri gidebilirsin. Erkeklere göre değil. Pepi'yi yukarıdan aşağı getirirsek eğer. Bayıldım ben bu kostüme bu arada. Burada başka yok. Burada da yepyeni hediyeler. Hadi, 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 hadi. <gasps> Bakar mısınız? Bu da çok güzel bir kıyafet. Prensese dönüştün resmen. Sana da ne giydirsek ki bilemedim. Sana da her şey yakışır. Şunda ne var? Açıl hadi. <gasps> Pepeciğim sana gelmiş bence bu. Arkadaşlar çok güzel. Bir dakika durun, tedavi de edelim bir yandan. Yazık, üzüldüm, beklemesinler, canları acıyor. Senin ayağın, senin kolun, senin de kolun. Aa, takılmıyor. Neden? Aa, çünkü ters kolu bu. Peki bu koluna mı uygun? Bu? Heh. Tamam. Tamam tamam, iyileşti. Aa, çok güzel oldu. Çok beğendim. Seni de çıkartalım. Bir dakika. Arkadaşlar bir üst kata daha bakacağım. Orada da yeni hediyeler varsa onları da giydireceğim. Çok eğlenceli.
<gasps> Kardan adam kostümü gelmiş. Bir dakika, ben bu kardan adam kostümünü şeye giydirmek istiyorum. Bir tane de burada var. Kardan adam kostümünü ben şeye giydireceğim. Bu ne? Mavi Noel Baba, bu dedeye giydirelim. Çok yakışır. Şapka inanılmaz yakışmadı mı arkadaşlar? Eline değil, ayağına. Çok yakıştı. Herkesi aşağı indireceğim. Kıyafetli olan herkesi. Sen dur burada bakayım. Şu kıyafetleri de şeye giydirelim. İskelete giydirelim. Başka var mı başka? Dur seni de ben 2 dakikada bir iyileştireyim. Ya çok yetenekliyim. Hemen 2 dakikada iyileştiriyorum değil mi? Gıdı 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 gıdı. Tamam, sen inmene gerek yok. O kan alıyor kız. İşte sana giydireceğim bunu da, çok yakışacak. Ay inanılmaz yakışmadı mı? Bu kostümle herkesi aşağıda toplamalıyız. Başka kıyafet var mı? Bebişim, bebişim sen de yatağa. <laughs> Çok tatlı bebek. Bu kadın da karnında hala bebek var. Çıkmadı bebeği bir türlü. Başka kıyafet yok burada. İnelim bir aşağı kata arkadaşlar. Oradaki kostümlülerle karşılaşalım. Sen de gel. Bu kimindi? Bu çocuğundu. Bu da o kadınındı, tamam. Bu da doktorundu. <laughs> Seninki kadın kostümü oldu ama olsun, çok komik oldun yine de. Hayır, buraya. Sen de buraya. Burada başka var mı? Yok burada. Ay keşke daha fazla gelseymiş. Herkese giydirseymişiz. Şöyle dizmek istiyorum. Ay sana çok yakışmış ya. Pepiciğim çok yakışmış. Yanındaki kızıl saçlı kıza da çok yakışmış. Aa, bir tane daha kıyafet var burada. Onu kime giydirelim? Kadın kıyafeti mi bu da? Evet, kadın ayakkabısı var. O zaman onu da sana giydirelim peri kızı. Sana çok yakışacağını düşünüyorum zaten. İnanılmaz yakıştı. Çok beğendim. <gasps> Şöyle bir bakar mısınız? Çok güzel. Ambulans gelmiş bu arada. Hemen onu da içindeki hastayı alıp göndereceğim arkadaşlar. Tamam. Pepi'nin annesi gelmiş ve kolu ağrıyor. Dur ben seni yukarıda bir tedavi edeyim. Bunlar burada dursunlar. Çok güzel görünüyor. Gelenleri böyle karşılasınlar arkadaşlar. Hemencecik halledeceğim ben, bakma bu işi. <laughs> Sargı bezini aldık ama senin birazcık pilates yapman gerekiyor burada. Aa, hatta herkesi buraya çıkartıp burada mı yaptırsak pilatesi? Çok eğlenceli olur bence. Bir şey diyeceğim, temizlik robotumuz yok mu bizim burada ya?
Allah Allah, her yerde pis çünkü. İyi, sümüklü de burada dişi ağrı. Tacını nasıl düşürdük? Hayır hayır Pepi. Böyle. Çok güzel. Çok güzel. Bayılıyorum. Bakar mısınız şu manzaraya? Çok güzel. Kim gelmiş? Hoş gelmiş. Geçmiş olsun abi, gel. Yukarı kata gidelim. İki tane dişi ağrıyan hastamız var. Dişlerini tedavi ettirelim onların. Gel. Sen de gel. Şimdi ben size bir tane ağrı kesici ilaç versem iyi gelir mi acaba? Deneyelim bakalım. Al. Sen de al. İyi yok arkadaşlar, iyi gelmedi. En iyi şey tedavi. Çürük çünkü orası. Dur. Şöyle bir bakayım. Evet tamam. Sese bak. <laughs> İşte tedavi oldun. Geçmiş olsun. Sıra sende asker abicim. Bakayım. Tüh. Şu hale bak. Tüh ya, al. Mecburen çürüğünü oyduk. Oyduk ve orayı temiz dişle doldurduk. Dur dedecik dur. Aa, neden hiç müziğimiz yok bizim? Müzik, müziksiz olur mu hiç? Müzik nerede? İşte burada. En sevdiğim de bu. Şimdi sana ben bir tane grip ilacı içireceğim ve senin hiçbir şeyin kalmayacak. Gel burnuna da sprey sıkalım. Oh! İyi oldun değil mi? Artık rahat nefes alabiliyorsun. Geçmiş olsun. Ambulans gelmiş, ambulans. <gasps> Kolu kırık bir unicorn. Ama hastanenin önünde ne kadar pis arkadaşlar. Böyle olmamalı. Tamam, tertemiz oldu. Hadi gel. Sana eczaneden bir tane sargı bezi alalım. Yürü. Ay çıkmasın şapkamız. Senin iyileştin, sen gidebilirsin. Yukarı röntgenden bir bakalım önce. Yanlış yere geldik. Bir dakika durun. Heh, burası. Bakayım. Oo, zavallıcık. Hiç üzülme. Al sana bir tane mumya kostümü. Sen böyle çok güzel bir şekilde iyileşirsin. Tamam. <laughs> Ya robota ne giydirdik? Robotçum ne giydin öyle? Al sana bir tane mayo o zaman. <laughs> Bu kalsın robotta, çok beğendim. Daha bir kat daha aşağıya. Ya şunun kıyafeti kadın kıyafeti oldu ya. Tüh, çok üzüldüm. Ya niye bugün herkes kolunu bacağını kırıyor arkadaşlar? Civcivcim niye kırdın kolunu?
Seni çok çabuk bir şekilde göndereceğim. Bak şimdi. Al. Ne kadar çabuk iyileştin gördün mü? Ağzı da kocaman ve gülüyor. Gel şurada tuvalete geç. Çişini falan yap burada. Ya kapıyı kapatayım, bekle, hemen pırt pırt yapma ya. Köpek adamın dişi ağrıyor. Köpek adamın dişi çok kötü çürümüş arkadaşlar. Gel, ben senin tedavini biliyorum, öğrendim artık. Bak köpek adamcığım, şimdi senin dişini ben bir güzel dolgu yapacağım ama sadece dolguyla olmaz. Sen her gün günde 2 kere, bir sabah bir akşam bu dişlerini sağlıklı bir şekilde fırçalayacaksın, tamam mı? Tamam mı dedim, evet desene. Tabii ki fırçalarım artık çünkü çok acıyordu. Acır tabii. Tabii ki acır. Otur hadi, tamam. Arkadaşlar ben bugün çok eğlendim. Eğer siz de eğlendiyseniz lütfen kanalıma abone olup videolarıma beğeni atın. En çok da bu iskelet adamı ve bu kızı beğendim ben. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.